Merhaba çocuklar. Bu videomuzda bir dakikada kaç kelime okuduğumuza bakacağız. Süremiz 1 dakika. Bol kitap okumayı unutmayalım. Hazırsanız başlıyoruz. Bir dakikalık süremiz sona erdi. Kaç kelime okuduğumuza bakalım. Çocuklar, hazırsanız bir kez daha okuyalım. Bir dakikalık süremiz sona erdi. Kaç kelime okuduğumuza bakalım.
Çocuklar, hazırsanız birlikte okuyalım. Ayşe'nin gözleri parıldıyordu. Çünkü bugün sınıfları gezgin bir gezegene gitmek için uzay gemisiyle yola çıkıyordu. Ayşe'nin hayali uzayı keşfetmek ve yıldızlar arasında serüven yaşamaktı. Şimdi bu hayal gerçek oluyordu. Birkaç saat sonra uzay gemisi belirlenen gezegene renkli ve tuhaf görünüyordu. Ayşe hemen dışarı çıkıp keşfe başladı. Bu macera onun için unutulmaz oldu. Çocuklar, şimdi sıra sizde.
Bir dakikalık süremiz sona erdi. Kaç kelime okuduğumuza bakalım.
Çocuklar, şimdi hikayeyi kendiniz okuyabilirsiniz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayalım.